Muaz bin Cebel radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Benim bir oğlum vardı. Öldü. Bunu duyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şu mektubu yazdı. Sana selam olsun. Ondan başka ilah olmayan Allah'a hamd ederim. Allah senin ecrini arttırsın. Sana sabır ilham eylesin. Bize ve sana şükür nasip eylesin. Nefislerimiz, mallarımız, aile fertlerimiz ve mallarımız Allah'ın güzel hediyeleridir. Onun bize bıraktığı emanetleridir. Sayılı bir zamana kadar onlarla geçiniriz. Vakti dolunca Allah onları alır. Allahu Teala bize verdiği nimetlere şükrü, musibetlere karşı da sabrı farz kıldı. Senin vefat eden oğlun Allah'ın güzel hediyelerindendi. Onun sana bıraktığı emanetlerden biriydi. Bir süre Allah seni onunla sevindirdi. Sonra onu büyük bir mükafat karşılığı aldı. Ama sabreder kendini tutarsan. Ya Muaz, sende alacağı bu mükafatı önleyecek feryat bulunmasın. Alacağın sevim sana verilse sen de anlarsın ki musibet ona göre çok azdır. Yani sevabı o kadar büyüktür ki musibet onun yanında hiç kalır. Sızlanmak ölüyü geri getirmediği gibi üzüntüyü de azaltmaz. Ölümün sana da geleceğini hatırla ki üzüntün geçsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada bir konuya işaret etti. Ölümün sana da geleceğini düşün ki üzüntün gitsin. Bir kimse kendi ölümünü düşünür, yakında kendisinin de öleceğini bilirse sızlanmayı bırakır. Çünkü sızlanma ölüyü geri getirmeyeceği gibi musibetin sevabını da iptal eder. Gelen musibete sızlanıp duran Rabbini şikayet etmiş olur. Böylece onun verdiği hükmü reddetmiş sayılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse dünya işi için üzgün sabahlarsa Rabbine dargın sabahlamış olur. Bir kimse kendisine gelen musibeti şikayet ederek sabahlarsa Allah'ı şikayet etmiş olur. Bir kimse bir zenginin önünde ondan dünyalık kapmak için eğilirse dininin üçte ikisini yani manevi yakınlığını Allah yok eder.
Bir kimseye Allah Kur'an'dan bir miktar öğretir de o kimse onunla amel etmezse cehenneme girer. Allahu Teala onu rahmetinden uzaklaştırır. Özellikle Kuran öğrenen, Allahu Teala ona Kuran okumayı nasip etmiştir. Fakat o öğrendiği ile amel etmemiştir. Onu hiçe saymıştır. İşte bu sebeple cehenneme girmiştir. Allah onu rahmetinden uzaklaştırmıştır. Böyle olan kimse kendine kötülük etmiştir. Kur'an'a saygılı olmamıştır. Vehb bin Münebbih diyor ki, Tevrat'ta dört husus buldum. Bir kimse Allah'ın kitabını okuduktan sonra bağışlanmadığını sanırsa, o kimse Allah'ın kitabıyla alay ediyor demektir. Bir kimse başına gelen musibetten dolayı şikayette bulunursa, Rabbini şikayet ediyor demektir. Bir kimse yitirdiği bir şey için üzülüyorsa, Rabbin takdirine darılmış olur. Bir kimse zengine malı için saygı ve tevazu gösterirse, dininin üçte ikisi gider. Yani yakin hali eksilir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kimsenin üç çocuğu ölürse o cehenneme gitmez. Ancak sırattan geçerken mecburi uğrayış hariç. Bu manada şu ayet vardır. Sizden herkes oraya varacaktır. Bu Rabbin için kesin bir hükümdür. Meryem suresi yetmiş birinci ayet. Enes bin Malik anlatıyor. Bir kimse çocuğunu alıp Resulullah Aleyhisselam'a geldi. Sonra o çocuk öldü. Bir ara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o çocuğu sordu. Dediler ki, Ya Resulallah, o çocuk öldü. Bana neden haber vermediniz dedi. Sonra şöyle buyurdu. Kalkın, o kardeşimizin taziyesine gidelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o adamın yanına varınca onu üzüntülü buldu. Adam şöyle dedi. Ya Resulallah, yaşlılık ve düşkünlük zamanım için ondan ümitliydim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şu seni sevindirmez mi? Kıyamet günü ona cennete gir denince, Ya Rabbi, anamı babamı da istiyorum der. Ona üç defa aynı şey söylenir. O da aynı dilekte bulunur. Şefaatçi olmak ister. Sonunda Allahu Teala onun şefaatini kabul buyurur. Sizi alır, hep birden cennete girersiniz. Resulullah'ın bu müjdesi o sahabeyi sevindirdi. Bu haberden taziye sünnettir hükmü çıkıyor.
Bir kimseye herhangi bir musibet geldiği zaman din kardeşlerinin kendisini ziyarete ve taziyeye gelmesi icap eder. Hasan Basri'ye istinaden babam rahmetli anlattı. Musa aleyhisselam Allahu Teala'ya sordu. Ya Rabbi, hasta ziyareti yapana ne sevap var? Onu günahından soyar, anasından doğduğu günkü gibi temiz, günahsız yaparım. Cevabını alınca tekrar sordu. Ya Rabbi, ölüleri teşyi edene ne gibi ecir var? O öldüğü zaman onun teşyi için melekleri çıkarırım. Kabrine kadar onu uğurlarlar. Daha sonra da mahşere kadar götürürler cevabını aldı. Tekrar sordu. İftiraya uğrayan bir kimseye nasıl bir ecir var? Arşın gölgesinden başka bir gölgenin olmadığı günde onu o gölgede gölgelendiririm. Eban bin Salih, Umeyr, Enes'ten naklen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Allah-u Teala'ya kulunun şu iki yutkunmasından daha sevimli geleni yoktur. Hilim ile yutulan öfke, insanın başına gelen musibete sabretmesi. Sonra şu iki damladan da Allahu Teala'ya daha sevimlisi yoktur. Allah yolunda akan kan damlası, gece karanlığında secde halindeyken akan gözyaşı. Bir kul şu iki adımdan Allahu Teala'ya daha sevimli gelen bir adım atmamıştır. Farz olan namaza giden adım, akraba ziyaretinde atılan adım. Ebu Derda radıyallahu anh şöyle anlattı. Süleyman aleyhisselamın bir oğlu vardı. Öldü. Kendisine iki melek geldi. Biri diğerine düşmanmış gibi gözüktü. Biri ötekini kastederek şöyle dedi. Ben tohum ektim ama hasat alamadım. Bu geldi hepsini götürdü. Süleyman aleyhisselam ötekine sordu. Sen ne diyorsun? O tohumları sağa sola saçtım. Yolu açtım. Süleyman aleyhisselam sordu. Sen yol üzerine tohum mu ektin? Oradan insanların geçeceğini bilmiyor musun? Bu kez melek ona sordu. Peki, sen neden oğlunun ölümüne aşırı üzülüyorsun? Bilmiyor musun ki ölüm ahirete giden yoldur? Süleyman peygamber bunun üzerine oğlunun ölümüne aşırı üzüldüğünden dolayı tevbe etti. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh yolculuktayken kızının öldüğünü duyunca dönüp geldi, şöyle dedi.
Bir avret idi, Allah onu gizledi. Bir zahmet idi, Allah yetişti. Bir ecir idi, Allah onu bana yolladı. Bundan sonra gitti, iki rekat namaz kıldı. Şöyle dedi: Allah'ın Kur'an'da bize emrettiğini yaptık. Sabır ve namazla yardım isteyiniz. Bakara suresi kırk beşinci ayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İçinizden birinin ayakkabısının bağı kopsa onun için Allah'a dua etsin. Çünkü o dahi başa gelen sıkıntılardan biridir. Ebul Hasan, Ahmet bin Hamdan, Ahmet bin Hars, Kuteybe Said, Malik bin Rebiya, Ebu Abdurrahman yolu ile gelen bir rivayette. Peygamberimizin hanımlarından Ümmü Seleme radıyallahu anha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Bir kimse bir bela ve sıkıntıya uğrarsa biz Allah içiniz, Allah'a döneceğiz. Allah'ım beni bu musibetimle mükafatlandır. Ondan ötürü hayırla karşıla derse Allahu Teala onun dileğini kabul eder. Ümmü Seleme validemiz anlatıyor. Kocam Ebu Seleme vefat ettikten sonra bu duayı yaptım. Sonra kendi kendime şöyle dedim. Ya Rabbi, bana Ebu Seleme gibi birini nasip eyle. Allahu Teala daha hayırlısını, Resulünü verdi. Onunla evlendirdi. Salih bin Muhammed, Enes bin Malik'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet ediliyor. Musibet anında eli dize vurmak sevabı iptal eder. Sevabın büyüklüğü bela ve sıkıntının büyüklüğü kadar olur. Musibetten sonra Allah'tan ecir isterse Allah onun ecrini yeniler. Her gün ecir istese ilk günkü gibi her gün ecir verir. Akıllı bir insan bela ve musibete karşı sevabını düşünerek sabretmeli. Kıyamet günü bu musibetten aldığı sevabı görünce bütün akrabalarının ve çocuklarının ölmüş olmalarını ister. İnsan sabrettiği takdirde Allahu Teala musibete büyük sevap vaat etmiştir. Bu konuda şöyle buyuruldu. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz azaltma ile deneriz. Ey Habibim! Bu ziyan ve musibetlerden ötürü sabredenleri müjdele. Bakara suresi yüz elli beşinci ayet. Sabredenler kendilerine bir musibet geldiği zaman şöyle derler: Biz Allah içiniz, yine O'na döneceğiz. Bakara suresi yüz elli altıncı ayet.
Bu ayetin daha açık manası şudur. Biz Allah'ın kullarıyız. Hayatta kalırsak rızkımızı bize yollar. Ölünce de dönüşümüz sadece O'nadır. Bu durumda bize düşen O'nun hükmüne güzelce razı olmaktır. Eğer O'nun hükmüne burada razı olmazsak, öldükten sonra O da bizden razı olmaz. Ayetin bundan sonrası şöyledir. İşte bunlara Rablerinden salavat, marifet ve rahmet vardır. İşte hidayete erenler onlardır. Bakara suresi yüz elli yedinci ayet. Salavat üç çeşittir. İbadette başarı, günahlardan korunmak, bağışlanmak. Said bin Cübeyr der ki, biz Allah içiniz, yine O'na döneceğiz. Ayetin manası yalnız ümmeti Muhammed'e vergidir. Eğer o bir kimseye verilmiş olsaydı Yakup aleyhisselama verilirdi. Görmez misin ki o şöyle dedi. Ey Yusuf'un ayrılığıyla gelen hüzün dedi. Yusuf suresi seksen dördüncü ayet. Oğlu İbrahim öldüğü zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağladı. Gözlerinden yaş aktı. Abdurrahman radıyallahu anh ona şöyle dedi. Ya Resulallah, ağlıyorsunuz. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Size ben sesli, ağıtlı ağlamayı yasak ettim. Öyle ağlama sesleri ahmakların sesleridir. Size yüzü tırmalamayı, yaka yırtmayı da yasak ettim. Bunlar şeytanın işidir. Özellikle o ağlayıcıların sesleri oyunudur, boştur, şeytanın çalgılarıdır. Ama böyle ağlamak rahmettir. Allahu Teala onu merhametli kulların kalbine koyar. Merhamet olmayan merhamet bulamaz. Kalp mahzun olunca göz ağlar. Size Rabbin darılacağı bir şeyi söylemem. Hasan Basri radıyallahu anh'tan, Allahu Teala sizi zora koşmadı. Gücünüzün yetmeyeceği bir vazifeyi size yüklemedi. Haram olan bazı şeyleri çaresiz durumlarda da size helal etti. Üstelik size beş ihsanda bulundu. Size dünyayı fazlaca verdi. Sonra onların bir kısmını vermenizi istedi. Eğer onun istediğini gönül hoşluğuyla verirseniz size kat kat sevap verir. On mislinden yedi yüz misline kadar, hatta sayılamayacak kadar.
Sizden sevdiklerinizi zorla aldı. Eğer ona sabreder, kendinizi tutarsanız size salavat, marifet ve rahmet veriyor. Şöyle buyurdu: İşte onlara salavat, marifet ve rahmet vardır. Bakara suresi yüz elli yedinci ayet. Sizin için şöyle buyurdu: Eğer şükrederseniz arttırırım. İbrahim suresi yedinci ayet. İçinizden biri bir kötülük işlediği zaman, hatta bu günahları ile küfre yaklaştığında bile tevbe edince Allah tevbesini kabul buyurur. Hatta onu sever. Bu konuda şöyle buyurur: Allah tevbe edenleri ve temiz olanları sever. Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayet. Eğer size verilenden Cebrail'e ve Mikail'e verilseydi onlara yeter de artardı. Şöyle buyurdu: Ey kullarım, dua edin, kabul edeyim. Mü'min suresi altmışıncı ayet. Yahya bin Cabir Tayi, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Bir kişinin kendisinden önce ahirete gönderdiği şeyler arasında sevap bakımından en büyüğü on iki yaşında vefat eden bir çocuktur. Bir rivayete göre de şöyle buyurdu: İlk andaki sabırdır. Çünkü aradan zaman geçtikten sonra istese de istemese de sabredecektir. Akıllı kimse musibetin ilk anında sabretmelidir. İbn Mübarek'in bir oğlu vardı. Öldü. Bir mecusu taziyesine geldi. İbn Mübarek'e şöyle dedi: Akıllıya yaraşan cahilin beş gün sonra göstereceği sabrı bugün göstermesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bir kimse kötülüklere sabrederse Allah-u Teala ona dokuz yüz derece yazar. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle der: Allah-u Teala'nın levh-i mahfuza ilk yazdığı şudur: Muhakkak ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. Muhammed benim Resulümdür. Bir kimse kazama razı olur, belama sabreder, nimetlerime de şükür yolunu tutarsa onu sıddık yazarım. Kıyamet günü sıddıklar arasından çıkarırım. Bir kimse kazama razı olmaz, belama sabretmez, nimetlerime de şükür yolunu tutmazsa benden başka ilah arasın. İbn Mübarek şöyle der: Musibet birdir, sızlanınca iki olur. Birinci musibet yakınlarından birinin ölümüdür. İkincisi ise sızlanma sonunda ecrin boşa gitmesidir. En büyük musibet ise budur.
Hazreti Ali radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Herhangi bir kimse bir musibete düştüğü zaman benim başıma gelen musibeti, sıkıntıları hatırlasın. Çünkü musibetin en büyüğü benimkidir. Yine Hazreti Ali radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle söylediğini rivayet etmiştir. Cenneti isteyen iyiliğe koşsun. Bir kimse cehennemden korkarsa şehvevi arzulardan kaçsın. Ölümü düşünen geçici zevkleri bırakır. Zahit gönüllü olan kimseye musibetler hoş gelir. Bazı kitaplarda şunlar yer alır. Bir kimse dünya için mahzun olursa Allah'a dargın olmuş olur. Bir kimse rızkının hangi yoldan, haram veya helalden geldiğine dikkat etmezse cehennemin hangi kapısından gireceğine bakılmaz. Bir kimse başına gelen musibetten şikayetçi olursa Allah'ı şikayet etmiş olur. Bir kimse gülerek günah işlerse ağlayarak cehenneme girer. Bir kimsenin en büyük düşüncesi şehvet olursa Allah onun kalbinden ahiret korkusunu çıkarır. Bir kimse malı için zengine tevazu gösterirse hayatı açgözlülük içinde geçer. Rızanın faziletini ayet-i kerime şöyle açıklıyor. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razıdırlar. Beyyine Suresi. Diğer ayette şöyle buyurulmaktadır. İyiliğin mükafatı ancak iyilikle verilir. Rahman Suresi. İyiliğin ihsanın sonu Allah'ın kulundan hoşnut olmasıdır. Allah'ın kulundan hoşnut olması, kulun seve seve Allah'tan hoşnut olmasını ifade eder. İşte böyle insanların mükafatını Kuran şöyle açıklıyor. Mümin erkekler ve mümin kadınlar için Allah adın cennetinde güzel, süslü konaklar hazırlamıştır. Allah'ın hoşnutluğu bütün mükafatlardan üstündür. Tevbe Suresi. Allah'ın hoşnutluğu adın cennetinden üstün olduğu gibi zikri de en büyük ibadet olarak namazdan bile üstün kabul edilmiştir. Allahu Teala şöyle buyurur. Namaz bütün kötülüklerden alıkoyar. Allah'ı zikretmek en büyük ibadettir. Ankebut Suresi. Allah'ı müşahede ibadet olarak namazdan nasıl üstünse, cennetlerin sahibi Allah'ın rızasını kazanmak da mükafatların en yücesidir. Hatta cennetliklerin son gayeleri Allah'ın kendilerinden razı olmalarını bildirmesini beklemektir. Resulullah Aleyhisselam bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır.
Allahu Teala müminlere tecelli ederek şöyle seslenir. Benden ne dilerseniz dileyiniz. Müminler senin rızanı diliyoruz derler. Müminlerin Allah'ı müşahede ettikten sonra ondan rızalarını dilemeleri onların son gayeleri olmasından ötürüdür. Allah'ın rızasını kazanmak devamlı olarak onu müşahedeye sebep olur. Sanki onlar Allah'ı gördükleri zaman maksatları ve son beklentileri bitmiş oluyor. Onlar böyle zannederken isteyiniz denilmesi rızanı istiyoruz. Yani devamlı olarak seni görmek istiyoruz manasındadır. Zira biliyoruz ki Allah'ın hoşnut olması perdenin devamlı kalkmasına sebeptir. Ayette şöyle buyurulmakta. Katımızda onlar için daha fazlası vardır. Kaf suresi. Bazı müfessirler bu ayeti şöyle açıklamışlardır. Cennet ehline Allah tarafından üç fazla mükafat verilir. Allah öyle bir mükafatta bulunur ki cennet ehlinde ona benzer mükafat yoktur. Aşağıdaki ayet buna delil olarak gösterilmektedir. Onlara göremeyecekleri ve bilemeyecekleri nice mükafatlar hazırlanmıştır. Secde suresi. Birinci mükafatın yanında fazlalık olarak Allah'ın selamı verilmiştir. Bunun delili de şu ayettir. Bağışlayan Rablerinin selamıdır. Bir ve ikincilere ek ve en faziletli mükafat ki bu da Allah'ın hoşnutluğudur. Bunu şu ayette şöyle açıklıyor. Allah'ın hoşnutluğu her şeyden daha üstündür. Tevbe suresi. Bu ayeti şöyle açıkladılar. Allah'ın rızası bütün nimetlerden üstündür. Bu da kulun hoşnutluğunun mahsulüdür. Rızanın faziletini bildiren birçok hadisi şerif vardır. Onlardan bazıları şunlardır. Rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhisselam ashabından bir topluluğa şöyle sordu. Siz kimsiniz? Onlar şöyle cevap verdiler. Sana iman eden müminleriz. Peygamber, imanınızın alameti nedir diye sordu. Ashab şöyle cevap verdi. Musibetlere sabreder, nimetlere şükreder, başımıza gelenlere rıza gösteririz. Hazreti Peygamber şöyle buyurdular. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki sizler müminsiniz. Başka rivayette şöyle anlatılmaktadır. İslam ile şereflenip Müslüman olan ve takdire rıza gösterenlere ne mutlu. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, kim Allah'ın verdiği az rızıktan razı olursa, Allah da onun az amelinden razı olur.
Allah bir kulunu sevdiği zaman onun başına belalar verir. Onlara karşı sabrederse onu seçer. Razı olursa Allah onu iyi kullar arasına katar. Kıyamet günü Allah-u Teala bir kısım insan için konutlar yaratır. Onlar kabirlerden cennete uçarlar. Onlar istedikleri gibi eğlenir, neşelenir ve sevinirler. Melekler onlara hesap verdiniz mi diye sorarlar. Onlar biz hesap vermedik. Melekler Sırat köprüsünden geçtiniz mi diye sorarlar. Onlar biz Sırat köprüsünü görmedik. Melekler tekrar sorarlar. Cehennemi gördünüz mü? Onlar biz cehennemi görmedik. Melekler siz hangi peygambere tabi olan ümmetsiniz diye sorarlar. Onlar biz Muhammed ümmetiyiz derler. Melekler Allah aşkına dünyada ne yaptınız da böyle mükafatlara nail oldunuz? Onlar bizi bu mertebeye çıkartan iki halimiz vardı. Melekler onlar nedir? Onlar derler ki tenhalarda dahi olsak Allah'ın emirlerine isyan etmekten korkar ve Allah'ın bizim için dilediği her şeye razı olurduk. Melekler, öyleyse siz buraya cennete layıksınız. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, ey yoksullar grubu! Allah'ın size verdiklerine kalben razı olunuz. Zira bunun mükafatıyla zafere kavuşacaksınız. Şayet Allah'ın verdiğine hoşnut olmazsanız zafere kavuşamayacaksınız. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de doksan küsür yerde sabrı anlatmıştır. Cennetteki dereceleri, hayırların birçoğunu sabırla uygun olarak hiç kimseye hazırlamadığı nimetleri sabredenler için yaptığını açıklamıştır. Allah-u Teala şöyle buyurur: O sabredenler için Rablerinden gelen bağışlama ve rahmet onlar içindir. Onlar hidayete erenlerin ta kendileridir. Bakara Suresi. Ayete göre hidayet, rahmet, bağışlanmak hepsi sabredenler için hazırlanmış mükafattır.